Ne geceydi ama. Nasıl Duygu? İyi iyi. Ali'den ümidini kesince daha iyi olacak. Her şeyde bir hayır vardır derler ya. Ha. E, pilotun onun için yaptıklarını gördü. Ali'nin evinde olanları da gördü. Çok iyi oldu çok. Yalnız bence sen biraz fazla üstüne gidiyorsun. Geri tepecek. Yok canım. Ben bir şey demedim ki. Yani konuştuk ana kız güzel güzel öyle. Ben yani sadece seni seven adamın yanında dur dedim. Öyle çok mutlu olursun dedim. Falan öyle işte. Ha bu arada o avukat arkadaşını arayacak kızıl saçlı olan. Meral. Sen böyle büyük büyük öğütler veriyorsun ya. Şimdi ben gerçekten merak ediyorum. Sen mutlu musun? Aa, ne demek o şimdi anlamadım. Gayet basit bir soru sordum. Bak ben seni seviyorum. Onun için de daima alttan alıyorum. Ama sen kimseyi sevmiyorsun. Asla beğenmiyorsun. Gerçekten ikinci defa sormak istiyorum. Mutlu musun? <gülüyor> <gülüyor> Aman İlhan akşam akşam nereden çıkarıyorsun bunları? Ben kimseyi beğenmiyor muyum canım ayrıca? Yani Hadi, hayırlı geceler. Ali sen misin oğlum? Ali? Hoş geldin Ali. ...Torul Baba. Anlat bakalım oğlum. Nedir seni buraya gece gece getiren? Sevda Torul Baba. Sevda. Sevda kızından mı söz ediyorsun? Yoksa birine gönlün mü aktı senin? Yoksa... ...her kişi birden mi? Öyle değil Torul Baba. Sevda çok kötü... Ve bu defa ona yardımcı olamıyorum. Böyle konuşacak, anlatacak oluyor bazen. Sonra vazgeçiyor, söylemiyor. Benim de kafam çok karıştı. Ailesi de benim yüzümden çok üstüne geliyor galiba. Olabilir. Kardeşine olanlar yüzünden arada kalmış olabilir kızcağız. Evet. Tabii ama az kaldı. Konuşacağım onlarla. Onlar da anlayacak benim masum olduğumu. Sevda için yapacağım bunu. Aslında ailesini de anlıyorum. Evlatlarını kaybediyorlardı neredeyse. Kolay değil ki. Evlat acısı. Çok zor. Hala bulamadın mı? Sevda kızının kardeşini vurdu Tanrı. İsmini cismini öğrendim aslında. Yarın ziyaret edip detaylıca konuşacağım. Bunu niye yaptı? Kar küresini nereden öğrendi? Öğreneceğim her şeyi. Belki de kardeşini gerçekten tanıyordur o adam. Kardeşinden öğrenmiştir. Olabilir tabii. Benim de bir ümidim var Torul Baba. Sevda cep telefonunu bende unutmuş. Biraz önce onun evine uğradım telefonu bırakmak için. Evde evet. yoktu. Endişeleniyorum. Geçen sefer böyle olduğunda başı belaya girmişti. İçim daralıyor Durul baba. Sen içini ferah tut oğlum. Sevda aklı başında bir kız güvende olacağı ona iyi gelecek bir yer bulmuştur kendine o zaman Telefonunu sana bırakayım Turul baba. Buraya gelirse sen verirsin ona. Hadi ben kalkayım artık. Allah emanet ol. Sen de oğlum. Sen uyumadın mı daha kızım? Uyumadım Tuğrul baba. Ali'nin sesini duyunca geldim. Burada olduğumu söylemediğin için teşekkür ederim. Ben söylemedim ama o anladı. Anladı mı? Nasıl anladı ki? Anlamasaydı cep telefonunu bırakmazdı. Allah kurtarsın. Eyvallah. Allah kurtarsın. Eyvallah. Hadi Allah kurtarsın.